Merhaba arkadaşlar. 100 grafik video serimizin 8. videosu pasta, pay grafikle ilgili çalışmalar olacak. Bildiğiniz gibi şöyle bir sınıflamamız vardı hatırlayacak olursak. İşte klasik grafikler, sütun, çubuk önceki videolarda baktık ve çizgi bir eğilim gösteriyordu, karşılaştırma. Bunların içerisinde yine bir klasik grafik var ki pasta grafik. Ama burada farklı düşünmeliyiz, verilerimizi uygun hazırlamalıyız. Yani bir dağılımı, belki bir sonucun uygun dağılımını gösterecek şekilde bir tasarım yapmalıyız. Bakın şöyle örnekler verelim. Bir önceki videolarda kullandığımız bir satış verisi aylara göre markalar, üretilen, satılan vesaire adetler diyelim. Bunu böyle seçerek pasta grafiğe gitmek yanlış olacaktır. Yapalım yine de biz görelim. Ekle, insert'ten pasta grafiğe gidiyoruz. 2 boyutlu veya 3 boyutlu. 3 boyutlu tercih edilir. Bir de onları da göstereceğim. Pastadan pasta, küçük pasta dilimlerini tekrar küçük bir pastayla ayırmak ve göstermek. Merak etmeyin, göreceğiz. Yani oradaki %1'lik bir şeyi ayırıp daha büyük göstermek şeklinde olacak. Anlamlı örnekler vermeye çalışacağım. Ve yine pastadan görmüş olduğunuz gibi çubuk grafik şeklinde pastadan pasta, pastadan sütun grafik çizmek şeklinde. Şimdi seçtim. 3 boyutluya gittim. Bakın böyle bir grafik ama dikkat ederseniz ayçiçek yazıyor. Yani aslında pasta grafik sadece burayı görerek düşündü. Yani düşünebilir misiniz? Bu zaten nasıl olabilir ki? Yani hem ayçiçek yağını gösterecek hem 12 ayı gösterecek. Yani mutlaka bir serili, bir kategorili olmalı verilerimiz. Dolayısıyla sadece hani bir sütunun, bir satırın tabii başlıklarıyla birlikte veri olduğunu düşünerek gitmeliyiz. Dolayısıyla bunu çizerseniz eğer buradaki 12 aylık dağılımı, ama genelde yapmamız gereken ne olabilir? İşte aşağıda toplamların alındığını görüyoruz. Dolayısıyla bir toplam var. O zaman ne yapılabilir? Bakın seçiyorum başlık satırımı ve veri sütunu olarak da burayı seçiyorum. Birbiriyle aynı uzunlukta olmalı, eşit olmalı. Simetrik, aynı şekilde ayların toplamları burası olabilir. Yapayım şimdi. Ekle, pasta, 3 boyutlu olsun. Yaptım. Tabii bir pasta grafikte tipik olarak yüzdesel bir gösterim. Hani şimdi bu nedir? Hemen yazalım. Bu markaların toplam satışları.
Tabii nedir bu? Ne rakamı var, ne yüzdesi var. Dolayısıyla ne yapmak gerekir? En başta bakın stillerden yararlanarak yüzdesini göstermek, isterseniz dışarıda göstermek, renkli göstermek gibi bakın biraz daha anlamlı rakamlar. Yüzdesini de üzerine etiketlerin sağ tıklıyorum. Etiket data label'ları biçimlendir. Format data labels tıklıyorum. Bakın burada değeri de gösterebilirim. Sadece değeri gösterebilirim. Veya hem değeri hem yüzdeyi gösterebilirim. Kategori adı iyi olur. Bu şekilde. O zaman buna ihtiyaç zaten yok bu label dediğimiz yere. Görmüş olduğunuz gibi uygun bir pasta grafiği oluşturmuş olduk satışlarımızın yüzde. Tabii formatları verilebilir. Şimdi burada bakın bir pasta dilimlerini ayırma. İsterseniz tek bir dilimi ayırmak, tamamını ayırmak gibi şöyle düşünebilirsiniz. Seçtikten sonra sağ tıklıyorum. Veri serisini biçimlendir. Edit Data Series. Bakın dilimlere ayırma. İlk dilimin açısı, bu da döndürme anlamına gelecek. Hani nereden başlasın gibi ya da hangisini sırada yapmak istersiniz. O şekilde dilimleme açısı veya tek bir tanesini dilimlemek için tutup açmak gibi bir şey yapabilirsiniz. Ondan sonra mouse'umuzun uygun olması lazım. Evet, görmüş olduğunuz gibi hani çalışıyor olması lazım demek istedim. Pasta grafiğimizi yaptık. Farklı veriler üzerinde farklı uygulamalar yapmaya çalışalım. Bu aynı veri sanıyorum. Burada yine satışlarım var. Şöyle bir şeye bakalım. Evet, bunların da olabilir. Dikkat ederseniz bundan sütun yapmıştık ama bir çizgi olmaz demiştik. Seçiyorum. Bu anlamda şöyle yapabiliriz. Yine seçerekten tamamını gidemeyiz. Bunlara bir ne toplayabiliriz? Marka toplamı yapabiliriz. Ctrl M, toplam almak olmadı buradan. Çift tıkladım. Aşağı doğru çift tıkladım. Yine bölge toplamı geldim. Ctrl M yemedi. Çift tıklıyorum. Çekiyorum. Bunlar toplam satırı. Bakın bu sefer de bölge toplamını alayım. Seçiyorum. Başlıklar seçiyorum. Veriler. Aman bunu uygun. Öbür türlü tamam seçerseniz bir bölge çıkacaktır.
Evet, ekleye gittim insert'e ve tekrar pasta grafiğimi seçtim. Grafiğin araçlarından yüzde göster, dışarıda göster, renkli göster yaptım ve diğer düzenlemeler yaptım. Bildiğiniz zaten bu tür şeyleri yapabilirsiniz her türlü şekilde. Tabii çorba olursa da hemen sağ tıklayıp neyi düzenlemek istiyorsak etiket biçimlendir, değeri istemiyorum gibi yapabiliriz. Burada neyi görmüş oluyoruz? Bölgelerin dağılımlarını, işte en yüksek bu olduğunu vesaire yapabiliyoruz. Farklı verilerden yine çıkıyor. Bakın yine satış tutarlarımız burada gördüğümüz gibi toplam gelirlerimiz var. Bunların dağılımını göstermek herhalde anlamlı olacaktır. Yani bir sütuna indirgenmiş şeyleri, verileri diye söyleyebiliriz. Ekle, geldiğim pasta görmüş olduğunuz gibi yine aynı şekilde biçimleyebiliriz pastalarımızı. Şimdi burada dikkat ederseniz işte o ana geldik. Şurada bir yayıncılık giderleri bilmem ne var gelirler ama görünmüyor. Oysa bunun yerine ne yapabiliriz? Bakın bunlar da sonuçta bir gelir kalemi. Buralarda daha rahat görünsün anlamında, açılsın anlamında. Ekle, pasta. Bakın pastadan pasta, pastadan sütun gibi. Pastadan pasta yapalım. Görmüş olduğunuz gibi yine yüzde, yine dışarıda ve renkli olsun. Ondan sonra dikkat ederseniz şu %2'lik kısımda tekrar yayıncılık ve diğeri gösteriyoruz. Bunları da %1, %1 olarak gösteriyor ama okunabiliyor. Değil mi? Şuradan değer şeyini de alalım. Yani farklı bir stil getirelim. Etiketlerimizi demek ki bu şekilde gösteriyor. Problem değil. Yapabiliriz. Bu şekilde göstermek. Burada peki nasıl olacak bu parçalama alt yüzdeye göre mi, satış rakamlarına göre mi gibi düşünürseniz, evet o şekilde yüzdeye göre olacaktır. Şu stil daha anlamlı oldu. Bakın üzerine geliyorum. Veri serisini biçimlendir. Bakın ikinci çizim boyutu pasta dilimini ayırma. Yüzde kaça göre gördüğünüz gibi. Burada ilk çizimdeki değerler 2 demiş. İsterseniz bir yüzdeye göre ayırma söz konusu olacak. Ha, bu ayırmayla ilgili Ayırma ölçütümüz konum olmuş. Ayırma ölçüsümüz yüzde değer diyebiliriz. Bakın %10'u ayırmış olduk. %20'yi ayırabiliriz. %5'i ayırabiliriz. Ben size şimdi daha basit bir örnekle ayırma işlemini yapayım ya %10'un içine girenleri. Bakın şöyle düşünün. Bunları aldım. İsterseniz hemen şöyle bir yere geleyim. Hani bu ayırma mantığı için örnek yapmaya çalışacağım. Değeri ondan sonra 100 olsun. 200, 300, tamam. Bunlar da küçük değerler olsun. Birkaç tane daha değeri yeni gelirler. Bunlar da 10, 20, 30 olsun. Geldim. Ekle dedim. Pastadan bu sefer sütun diyeyim, yapayım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şunlara hiç gerek yok. Şöyle ilerleyelim. Görmüş olduğunuz gibi yaptık. Değerleri de verelim. Şimdi buradaki ayırma ölçütümüzü kendisi varsayım yaptı. Şurada %8'i ayırdı bir anlamda. Sağ tıklıyorum üzerinde. Veri serisini biçimlendire gidiyorum. Bakın ayırma ölçütü konum değil değer diyorum ya da yüzde değer daha anlamlı olacak. Şimdi burada bakın %10'a girenleri aldık. Yani şöyle düşünürseniz normal pastayı, normal pasta grafiği ve yüzdeli olarak alalım onu. Bakın bu sıkışmış bir %10'luk grup var burada. İşte onu böyle yapıp açık olarak göstermemizi sağlıyor. Oldukça da yararlı. Zaten etiketleri burada var. Ama değil %10'u, şunu da almak istiyorum. %15'i de almak istiyorum. O zaman %25'ini parçala demek lazım. Hemen onu tekrar yapayım. Görmüş olduğunuz gibi yüzdeyi artırıyorum. %25'e geldiğimde %20 oldu. Ona göre değişti sanıyorum. Bakın %25'lik bölümde ayrılmış oldu. Yani burada şöyle bir grafiği göstermek yerine ki görüyorsunuz yani anlaşılması zor olabiliyor, rakamlar üst üste biniyor. Bunu parçalayıp göstermek mümkün olabilir. Yani küçük şeyde önemli bir yüzde olabilir. Onları da uygun şekilde ayırmak, göstermek gerekebilir. İster böyle yaparak, ister pastadan pasta yaparak ve uygun değer olarak veya yüzde olarak parçalayıp o kısmı tekrardan göstermemizi sağlıyor.
Evet, onun dışında pasta grafik olarak başka verilerimize de bakabiliriz. Günlük mesela tabii ki burada nüfus oranı çok anlamlı olmayabilir. Böyle bir veriyi seçtiğimizde yine ne yapacaktır? Hop, sadece biri seçecektir. Ama gidip sadece bir günlük üretimimizi alabiliriz. Ekle diyebiliriz, pasta diyebiliriz. Günlük üretimimizi sanıyorum verinin tarih olmasıyla ilgili problem değil, onu belirtebiliriz. Veya şu şekilde bir tek tırnak koyarak arkadaşımızı metin hale getirebiliriz. Ekle insert'ten pasta pie grafiğe gittik. Bakın bir günlük üretimi yapmış olduk. Tamam, nedir? Genellikle yüzde tercih ederiz dedik. Dışarıda renklendiririz dedik. Bu yine sanki bir yığılma var, dağılma var. Hemen ne çare olabilir bize? Pastadan pasta, pastadan sütun gibi yapılabilir. Ondan sonra kendisi yarısını, %50'sini aldı. Tekrar onları alt parçalara ayırdı. Biz de diyebiliriz ki hayır, %10'u al, 5'i al gibi sağ tıklayarak gidiyoruz. Konumdan değil yüzdeye veya değere diyebiliriz. Evet, bu sefer değer olarak düşünebiliriz. Ondan sonra değer bunlar 5'ten küçük değerleri ayır gibi. Evet, çok güzel oldu. Demek ki 5'ten küçük olanlar, burada günlük üretimlerimiz 10 ve 7 var, 5 var. 5'ten küçük olanları da gördüğünüz gibi 5'ten küçük olanların değeri de buraya aldı. Yüzde olarak göstermenin yanı sıra bir de değer olarak gösterelim. Etiketlerin data label'larını da biçimlendiriyorum. Böylelikle görmüş olduğunuz gibi o günkü üretimi bize farklı farklı görmüş olduğunuz gibi yüzde olarak ve 5'ten küçüklerinde burada 2, 1, 1 diye gösterecek. İşte baktığımızda hemen 10 tane üretilmiş bu parçadan, o parçadan gibi burada zaten görüyor biliyorsunuz. Evet, pasta grafik sonuç olarak bir dağılımı ama veri seçerken dikkat edeceğimiz bir konu var. Yani şöyle bir veri geldiğinde ya bir pasta grafik çıkar. Bunu çok rahatlıkla sütundur, çizgidir hemen yapabiliriz. Ama bunu bu şekilde seçerek pastaya gidemeyiz. Çünkü çok sayıda marka, çok sayıda, bize sadece aylar ve ay toplamları olabilir veya sadece bir grup olabilir veya aylar ve toplamlar olabilir. Bir tane de buraya yapayım. Yani böyle bir sonuca götürmek lazım. Çünkü sadece tek bir Toplam diyorum. Bir renk var orada ama anlayamadım. Otomatik beyaz diyelim. Evet, isteği ayarlanmış. Sanıyorum şey var. Gizleme şeyi koymuşum. Çok önemli değil. Toplamı alıyorum. Çift tıkladım. Ondan sonra toplamı koyduk. Gizlemişiz zaten, varmış herhalde. Çok önemli değil. Toplamı çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi toplam değerleri var. 12 ayı seçiyorum. CTRL bunu seçiyorum. Verim bu kadar. Yani tabii ki bir yere copy paste yapabilirim ama hem detaylarını da göreyim hem de şey yapayım. Gerekirse burayı ne yapabilirim? Biliyorsunuz biz fazla kullanmadığımız bir şey var. Ana hatla gruplandırırım. Burayı hiç görmem bile. Ondan sonra seçiyorum. Ekle ve buradan pastaya gidiyorum. Görmüş olduğunuz gibi toplam değerini hemen grafik ayarlarına gidiyorum. Siyah yüzdeler dışarıda, siyah neyse ayarlar. Onu görmüş olduğunuz gibi satışlarımızın 12 aylık satışlarımızın değerlerini burada karşılaştırabiliyoruz. Ne diyeyim işte %10'dur vesaire gibi en yüksek olanları çekebiliriz dışarıya, onlara dikkat etmek için bu şekilde toplam satışlar. Farklı ayarlar, farklı şeyler, farklı düzenler elbette söz konusu. Artık onları istediğiniz gibi sizler kararlaştırırsınız, yaparsınız. Evet, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.